Merhaba arkadaşlar, ben Kerim Çağlar. Bu dersimizde sizlere Swift kullanarak <clears throat> Facebook ve Twitter üzerinde e, yazı, U R L ve resim paylaşmayı anlatacağım. Üçünü bir arada anlatacağım. E, bunun için ben e, kısaca bir tasarım ekranında iki buton koydum. Butonlardan birinde Facebook'ta paylaş, diğerinde Twitter'da paylaş yazıyor. Bu butonları <clears throat> normal buton düğmesini koyup arka planına da bulduğunuz herhangi bir görseli background'ından da seçip koyabilirsiniz. Hiç fark etmez. Burada normal buton da olabilirdi. Ben sadece görsellik olsun birazcık diye yaptım. Daha sonra e, View Controller Swift'e geldim. Burada gördüğünüz gibi <clears throat> Import Social diye bir şey var. Bu bizim e, Swift'in Social e, diye bir kütüphanesi var. Bunu import etmezseniz arkadaşlar aşağıdaki kodlarımız çalışmıyor. Bu yüzden de e, bizim bunu eklememiz lazım. Bunu nasıl ekleyeceğiz peki? Sadece buraya import social yazarak oluyor mu? Hayır, olmuyor. Sosyal medyada paylaş benim e, projeye verdiğim isim. Siz artık ne diye isim verirseniz bilmiyorum. Projenin isminin olduğu yere tıklayacaksınız. Buradan da Build Phases var. Build Phases'ta Link Binary with Libraries kısmında bir item yazıyor. Siz proje ilk defa açtığınızda burada sıfır olacak şunun gibi. Çünkü ben az önce ekledim. Artıya tıklayarak da social'ı seçip yapacaksınız. Şuraya social yazdığınızda gelecek zaten. Onu ekleyeceksiniz. Onu ekledikten sonra şuraya artık import social yazabilirsiniz. Burası böyleydi. Çok basit. Sadece üç beş satır kodla Facebook'ta, üç beş satır aynısının tıpkısının birebiri neredeyse. Bunu da Twitter'da e, paylaşıyorsunuz ve şu butonlar da e, tasarımdaki butonla bağlı. Let e, V C, e, buradaki V C de View Controller'ın kısaltması. Genelde böyle kullanıyorlar. Nereden geliyor diye belki aklınıza gelmiştir bir yerde gördüyseniz. S L Compose View Controller'da bizim önümüze bir ekran yazı açar. E, bu ekranda e, yazıyı yazmamıza şey yapar. Siz şuraya Initial Text kısmında da Swift programlama ile ileti paylaşılmıştır. Bunu ben otomatik yazdım. Hani buraya hiçbir şey yazmazsınız. Boş ekran gelir. Yani şu olmazsa boş ekran gelir. Siz o boş ekranda istediğinizi yazabilirsiniz. Şurası önemliydi. S L Service Type Facebook. Burada dikkat ettiyseniz S L Service Type Twitter. Şu ikisi arasındaki tek fark bu arkadaşlar. Şimdi e, benim e, bu yazdıklarımda ikincisinde U R L ekledim. İkinci, şurada. Şurada da imaj ekledim. Şu imajı da burada olması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa bulamaz resmi.
Başka burada söylemem gereken bir şey var mı diye bakıyorum. Hayır. Ondan sonra da e, Present View Controller'da V C oluşturduğumuz V C Animated True Completion'ın nil deyip çalıştıracağız. Ancak ben daha önceki derslerimde de söyledim. Şu an benim tarihim, dikkat ettiniz mi bilmiyorum. yirmi beş Kasım iki bin on dört diyor. Aslında bugün yirmi beş Kasım iki bin on beş. Ben e, ders kaydedebilmek için tarihi bir yıl geri alıyorum. Ben bunu çalıştırdığım zaman e, çalışmayacak. Niye çalışmayacak? Çünkü tarihim yanlış olduğu için ben Twitter'a ve Facebook'a bir e, sorgu atıyorum. Buradan bir şey gönderdiğim zaman e, güvenlik nedeniyle bağlantımı sağlayamayacak. Ama e, ben buradaki tarihi değiştirip yaparsam e, olacak. Onu da yaparsam bu ders kaydını yapamıyor olacağım. Sadece siz görün diye hemen açıyorum. Siz e, paylaş dediğinizde paylaşacaktır. Bundan şüpheniz olmasın. Evet, geldi. Facebook'ta paylaş dediğim zaman önüme bir ekran açacak şimdi. Evet, gördüğünüz gibi Swift programlama ile bir e, bu ileti paylaşılmıştır diyor. Bu yazı da tamamıyla şu yazıdır arkadaşlar. Şu benim yazdığım web sayfası. E, location burada ayarlayabiliyorsunuz. Public olabiliyor mesela. Kimler görsün? Sadece ben diyebilirsiniz. Test etmek için sadece ben diyebilirsiniz. Post dediğinizde gönderir ama ben de şu an göndermeyecek. Burayı cancel diyorum. Bir de Twitter'ı göstereyim. Twitter'da da aynı şekilde yine bir ekran açacak şimdi. Gördüğünüz gibi Twitter'da da geliyor. Cancel diyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.